Merhabalar. Mustafa İslamoğlu'nun bir papazın sözde bir ölüyü diriltme görüntüleri üzerine Kur'an'da mucize konusunda söylediklerini dinleyelim. İyi seyirler.
Papazın ölüyü diriltme kerameti.
Elliot. Hello, Elliot. Elliot. Elliot.
Jesus.
Lift your hands. Lift your hands.
Jesus diyor. İsa diyor.
Irakalamasa.
My good God.
Barabasa tabasa.
Evet. Elliot'a kalk diyor.
Zete.
Birazdan Elliot kalkacak.
Man of is commanding life. And rise up. Rising up. Hey! Rising. Hey! Rising up. Hey! Jesus, hey! Jesus. Hey! What is this? What is this? Oh my, never seen before.
Allahu Ekber. <laughs> Bu kerameti görünce yok yok o istidraç falan diyen ukalalar bilgilerini kendilerine saklasınlar. Bu literatürün hiçbirinin dinle, imanla, Kur'an'la, İslam'la alakası yok. Uydurulmuş şeyler bunlar. İstidraçmış, kerametmiş, mucizeymiş hatta. Kur'an'da bir tanesi yer almaz bu anlamıyla. Mucize hiç yer almaz. İlk 300 yılda yok zaten. Efendim, keramet istikamettir. İstikameti olmayanın kerameti yoktur. Ve lekad kerremna beni Adem. Biz Adem oğlunu mükerrem kıldık, keramet sahibi kıldık. Adem oğlunun hepsinde olan keramettir. İzzettir. İnsanlık izzetidir. Onurudur. Bu olay şu anda mahkemelik. 3 cenaze şirketi bu sahtekar papazı mahkemeye verdiler. Hepimizi aldattı diye. Evet, hiç garip değil. Bu insanlık tarihi boyunca, Müslümanların tarihinde de bu dümen çok çevrildi. Onu söyleyeyim. Bu dümen çok çevrildi. Ama nedense internet yaygınlaştı, yaygınlaşalı şarlatan kerametçilerin kerameti bitti. Artık yani Çin işi çipli post yürütemiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Postsuz yürütüyorlar bu sefer de. Ama yine yürütüyorlar.